Süper Lig'in on haftasında şehrimizin takımı Sams- Samsunspor deplasmanda İKAS Eyüpspor'la karşı karşıya geldi. Atilla Karaoğlan'ın yönettiği maçta takımımız sahadan üç sıfır mağlubiyetle ayrıldı ve yirmi dokuz puanda haftayı kapattı. İlk yarısı karşılıklı ataklarla geçen maçta ikinci yarıda sahada çok kötü bir Samsunspor vardı. Kupa maçından sonra böyle bir mağlubiyet kötü oldu ve moralleri bozdu. Evet Yücel Hocam, maçın ilk yarısı, ikinci yarısı genel bir değerlendirme almak üzere sözü sana veriyorum Yücel Hocam.
Ee, sevgili Orhan kardeşim, e, istiyorsan hem bizim e, biliyorsun sunum yaparak başlıyoruz. Onu da yapalım.
Evet, evet Yücel Hocam.
Evet, üç sıfır beklemediğimiz bir sonuç. E, hafta içi Orduspor'a dört ikilik bir sonuçla yenildik. E, tabii burada üst üste yedi gol yedik. İlk defa bu kadar fazla gol yiyen takım durumuna düştük. E, maç öncesinde ben şunu söyledim.
Evet.
Arda Turan ve Thomas Reis'in taktik savaşı diye söyledim. Bilmiyorum, katılır mısın? İkisi de takımlarını ilk beşin içine sokmayı başarmışlardı. İkisi de taktik anlamda ve e, takım disiplini anlamında müthiş bir takım yarattılar.
Evet.
Hem Samsunspor hem de Eyüpspor olarak sevgili e, Orhan kardeşim. E, burada da aşağı yukarı e, kadro olarak dört iki üç bir ile oynadılar. Zaman zaman Arda Hoca takımını dört bir dört bir oynattı. E, öne çıkan oyuncu onlarda Thiam'dı e, ve e, Halil Akpınar'dı. Bizde öne çıkan e, yakaladığımız pozisyonlar var. İstatistikleri söyleyeceğiz. Ama e, tabii ki e, atamayana atarlar burada e, konuştu. Neden? Biz de girdik pozisyonlara. Özellikle istiyorsan tek tek e, üzerinden gidelim.
Evet, evet.
Bak e, buradaki analizlerde Eyüpspor yüzde elli yedi, biz yüzde kırk üç toplarda, e, toplam toplu oynama sayısı. İlk yarı sekize yedi şut. İkinci yarı, şey, e, ilk yarı yine isabetli şut. Eyüp'ün iki, bizim bir. Kornerler üçe bir.
Evet.
Ortalar on ikiye beş. Burada ortalarda fazlalar. Fauller ona sekiz. Offside'lar bire bir. E, aslında kadro zaten Bodrum'u yendiğimiz kadroydu. E, o kadroda e, hepimiz hem fikiriz.
Aynı kadro. Evet.
E, kadro olarak takımımız iyi seviyedeydi. Maçın on üç otuzda oynamasını bilmiyorum ama tabii şu pozisyon. Bakar mısın? Burada Robin Yalçın geliyor sağ taraftan. Bizim sol tarafımız. Aslında hep sol tarafı kullandılar sevgili Orhan. Caner'in olduğu tarafı, yani Zeki'nin olduğu tarafı çok kullandılar.
Evet.
Ama biz golü sağ taraftan yedik. Burada Robin Yalçın çok rahat orta yapıyor. Thiam çok çapraz bir pozisyonda ters köşeye vuruş yapıyor. Gelişine vuruş yapıyor ve bir sıfır öne geçiriyor. Bu dakika itibariyle benim kendi fikrim, sen ne diyorsun bu golle ilgili? Senin fikrini de almak isterim sevgili kardeşim. Bu gol bizi evet.
Yani e, evet.
elli dördüncü dakika.
E, bence evet Yücel Hocam, bence e, yani e, kolay bir gol yedik burada. E, bence e, Okan'ın e, Okan'da da e, duruş hatası var diye düşünüyorum ben direkt. Bir de e, çok ani gelişen bir ataktı. E, yani ayağını soktuğu anda e, Thiam, Thiam'dı galiba golü atan. E, yani e, fazla da fazla da yapacak bir şey kalmadı diye düşünüyorum Yücel Hocam.
Evet Thiam.
İyi yere gitti top.
Ee, sevgili Orhan, e, burada burada e, yani Okan'a e, denilecek bir şey var mı bilmiyorum ama ben burada sol taraftaki arkadaş orta yaptırıyor. Merkezdeki arkadaş vurduruyor ve top çok iyi yere gidiyor ve yedinci golü artı sekizinci golü attı.
Evet.
Bugünkü e, maçın yıldızıydı bence. Bir sonraki ne bakalım? Yine dakika altmış dördü gösteriyor. Mesela bu da çok enteresan. E, Halil giriyor, e, dribling yapıyor. Çok rahat bir pozisyonda vuruşunu yapıyor.
Evet.
Yine aynı yere, aynı köşeye. E, yani burada e, tamam hadi Okan'a duruş hatası diyelim ama vurduranlara ne hatası diyelim? Bugün defansif anlamda iyi olmayan bir Samsunspor vardı. E, bu, bu tarz golleri ve bu tarz e, şutları çektirme, çektirmememiz gerekiyor. Bakın penaltıya yakın yerden vuruyor. E, skor iki sıfır oldu. Ha biz e, buna karşılık hamleler yaptık mı?
Evet.
Yaptık. Pozisyonlar bulduk mu? Bulduk. İşte Malci ile yakaladık, Timata ile yakaladık, e, Emre ile yakaladık, Holse ile yakaladık ama e, atamayana atarları niye söyleyeceğim? En son bölümde söylemek istiyorum. Çünkü istatistiklerin büyük bir bölümü e, eşit seviyede gol vuruşları var, şutlar var.
Eşit. Evet.
Ve onlar altı tane vurmuşlar. Biz dört tane atmışız. Onlar altının üçünü gol yapmış. Biz dördün hiçbirini gol yapamadık. Yani şimdi burada işte yine gol şansı ve golcülük öne çıkıyor kardeşim. Bir sonrasına bakalım. Evet, duran top, Caner kullanıyor. Bakar mısın eşleşmeye? Çok kötü.
Evet.
E, Penaltı ile altı pasın arasına o uzun koridora atıyorlar. Thiam çıkıyor, vuruyor ve skoru üç sıfır yapıyor. E, Zaten bu golden sonra oyun tamamen e, oyuncularda e, istek arzu gitti, motivasyon çöktü.
Evet.
E, ben ilk defa bu kadar geri dönüşümü olmayan bir e, Samsunspor seyrettim. Daha evvel geri dönüşlere imza atan bir Samsunspor vardı ama çünkü dakika e, kaç olarak gözüküyor?
Evet.
Yanlış söylemeyeyim. Ben de buradan hemen açayım bakayım. E, dakika altmış dokuz. E, ben erken yedik golleri.
altmış dokuz.
Yani yetmiş yetmiş beşten sonra reaksiyon olabilir miydi? Evet, bir tane e, Emre Kılıç'ın vurduğu, kaleci Berke'nin e, Galatasaray maçında harikalar yaratan Berke'nin çıkarttığı çok kaliteli bir şut var. E, burada da bizim şanssızlığımızdı. Daha önceydi bu golden. E, ve net bir skorla üç sıfır galip geldi Eyüpspor. E, biz ne yaptık? Biz e, kendimizi sorgulamamız lazım. Ara, bir ara var.
Evet.
Arada e, herkes şapkasının önüne alıp e, daha iyisini yapmayı düşünmesi lazım. E, bakın en ufak bir e, e, nasıl söyleyeyim, kendinizi bıraktığınızda bunlar olabiliyor ama aynı denk kuvvetteydik. Eyüpspor iyi bir takım, taktik disiplini çok iyi uyguluyor.
Evet.
Kadro olarak da sevgili Orhan bana göre e, iyi bir kadroları var ve e, gerçekten de şunu söyleyeyim, bu kadroya e, Arda Turan'ın dokunuşu var. Bu dokunuşu hissediyorsun, görüyorsun. E, ama e, şu devre arası, daha doğrusu biz bu hafta oynamayacağız. E, pas geçeceğiz. Orada çok iyi çalışıp oyuncuların kendilerini tekrar bir yenilemeleri lazım. Sarı kart cezalımız olacak çünkü sınırdayız. E, ama bench'ten gelecek olanlarda sıkıntılar var. E, olabilir. Bu bize nazar boncuğu olsun. E, tabii hepimiz bir hayal kırıklığı içerisindeyiz.
Evet.
Çünkü üst üste dört artı üç gol yedik. E, bu hoş olmadı, hoş durmadı.
Evet. İki maçta.
E, ama e, evet ama bu, bu demek değil ki işte biz e, Samsunspor kötü gidiyor. Hayır. Çocuklar çok güzel işler yaptılar. Bu da nazar boncuğu olsun diyorum kendi adıma.